Evet, bir vefat haberiyle devam ediyoruz. Elazığ'ın tanınmış avukatlarından Vedat Pehlivan'ın babası İlhami Pehlivan vefat etti. Merhum İlhami Pehlivan için İzzet Paşa Camisi'nde cenaze namazı kılındı. Cenaze namazına bürokrat, siyaset ve iş dünyasından çok sayıda isim katıldı.
Elazığ'ın tanınmış avukatlarından Vedat Pehlivan'ın babası İlhami Pehlivan vefat etti. 78 yaşında vefat eden İlhami Pehlivan için öğlen namazına mütakip İzzet Paşa Camisi'nde cenaze namazı kılındı. Cenaze namazına Cumhurbaşkanlığı Genel Sekreter Yardımcısı Nadir Alparslan, Elazığ Valisi Murat Zorluoğlu, Karabük Valisi Mehmet Aktaş, Tunceli Valisi Osman Kaymak, AK Parti Elazığ Milletvekili Ejder Açıkkapı, Milli Savunma Bakan Yardımcısı Şuay Alpay, AK Parti Elazığ İl Başkanı Ramazan Gülgöze, Elazığ Belediye Başkan Yardımcısı Kazım Özgür, İl Emniyet Müdürü Doğan Cangül, kurum ve kuruluş müdürleri, ilçe ve belde belediye başkanları, sivil toplum kuruluş temsilcileri ve çok sayıda vatandaş katıldı.
Marangoz merhum İlhami Pehlivan'ın cenaze namazını kılacağız.
Merhum İlhami Pehlivan için helallik alındı ve ardından cenaze namazı kılındı.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Merhum İlhami Pehlivan kılınan cenaze namazının ardından dualarla Pertek'te son yolculuğuna uğurlandı. Pehlivan ailesi taziyeleri İzzet Paşa Camisi'nde kabul edecek. Televizyonumuz olarak merhum İlhami Pehlivan'a Allah'tan rahmet, Pehlivan ailesi ve yakınlarına başsağlığı ve sabır diliyoruz.